Evet, hepinize merhaba. Bugün klasik bir oyun oynamak istedim. Granny oynuyoruz. Evet, uzun zamandır video gelmiyor, farkındayım. Ama size bahane değil de gerçekten anlatmam lazım. Yani benim okulum var. Bu sene son yani. Rahat olun. Bu sene lise bitiyor. Ee, ondan sonra bir işimi bulurum. Ondan sonra her gün video. Her gün değil de yani haftada bir kere video atmaya çalışırım. Boş olduğum zamanlar. Genelde çok boş vaktim olmuyor biliyorsunuz okuldan dolayı. Bir de sınavlar var. Ondan dolayı işte. Yoksa biliyorsunuz yani gelirim. Ve gelişimin şerefine bir like bir de abonenizi alırım. Hadi başlayalım. Tabii ki de müzik olsun. İnşallah telif yemeyiz bu müzikten. Lütfen. Her şey e, pürüzsüz ve yüksek kalitede olacak. Normalde oynayak ya öyle hard'la extreme'de ben oynayamam yani. Diyeyim size kısaca. Ben hard ve extreme'de oynayamıyorum. Zorlanıyorum. Başlayalım. İşte burada Granny'den bahsediyor. Ne bileyim ne e, kızını sikmişler de ne bileyim ne işte küfür müfür bir şeyler. Diyor en iyi oyun deneyimi için kulaklık takın, bol şanslar diyor. Hadi canım, bu şansa ihtiyacım yok, senin şansa ihtiyacın var. Şimdi eski hatırladığım şeylere dayanarak oynayacağım. Eskiden biraz oynamışlığım vardı. Day bir, gün bir. Day diye okuyorum. Hep day diyeceğime day diyorum. Day ne amına koyayım? Dayı da gitsin. Oo. Grafikler baya güzel olmuş lan. Harbiden ha. Baya gelişmiş oyun. Ya hiçbir korku oyunu değil de developer bu işi yapıyor yapıyor. Ama sen şimdi niye hemen geldin ki? Vur vur vur. Heh. İtaat edeceksen vur. Ama bu niye şimdi geldi? Daha yeni başladık ya. Başlar başlamaz olur mu ya böyle şey? Dur ben bir sesi fulleyeyim. Size söylüyorum, ben hiçbir korku oyunundan korkmam. Tek korktuğum korku oyunu Outlast'tır. Outlast bir. Başka korku oyunundan da korkmam. Outlast bir çok geriyor beni. Eğer yakında bir bilgisayar alırsam işe girip Outlast biri başlayıp bitireceğim. Ya bari biraz kontrollere alışsaydık ya. Bu ne böyle olmuyor ama ha. Hayır. Sakın o kırt ses bizden çıktı deme. Gördü. Değil mi?
Ya oğlum evde tek başımayım zaten ya. Niye ben korku oyunu açtım ki? Reklam geldi. Ya istemiyorum yemek sepetini de sana da ha. Üçüncü gün lütfen dikkatli oynayak ya, yeter. Bundan sonra dikkatli oynayacağım. Sağıma soluma dikkat edeceğim. Çok konuşmayacağım. Oyuna konsantre olacağım. Amına koyayım eve bak ya, insan bir eve bakım yapar amına koyayım, evin içinden geçmişsin ya. Her yer bok kir götürüyor. Niye temizlemiyorsun bu evi? He köle. Biraz kasıyor mu, bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor galiba. Yok, kasıyormuş harbiden de. Grafikleri yükselterek hata mı ettim acaba ben? Hayır. Lütfen gelme. Vay, dolap güzelmiş ha. Neyden yapmışlar acaba onu? Suntaya benziyor ama. Çıkar mısın? Burayı terk et. Ya bak ya, bir de gülüyor. Korkuyorum. Ben burada kalayım biraz daha. Hayır, hayır, hayır. Hayır ama ya. Bu son gün. Ha, dördüncü gündeyiz. Tamam, iyi, iyi. Dördüncü gündeyiz. Korktum ya, son gün zannettim. Galiba bitiremeyeceğim ya. Keşke kolayda oynasaydım. Koş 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 koş. Gir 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 gir. Hop dur dur, benim taktiklerim vardı ya. Ben niye taktiklerimi kullanmıyorum? Eyvah, depolama alanı bitiyor dedi. Eğil. Eğil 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 eğil. Hayır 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 hayır. No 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 no. Ayağım kırıldı. Değil. Vah. Girdim girdim girdim.
Buraya gelme. Buraya gelme. Sakın. Sakın diyorum bak, buraya gelme. Yo, saklambaç oynamıyorum. Beni öldüreceksin, ondan korkuyorum, kaçıyorum, saklanıyorum. Bu da çocuk belledi bizi. Diyor saklambaç mı oynuyoruz? Şimdi sana saklambacı gösterdim de saklambaç. Ben bildiğim saklambaç farklı bir saklambaç hani. Lan burası ne karanlık lan. Biraz bekleyek aşağı falan gitsin ya. Ölmek istemiyorum hemen. Ya diyor tak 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 ayak sesleri geliyor. Aha bir yerin kapısını kırdı bu. Aha. Nereye girdi lan bu acaba? Ha ha. Şimdi buraya yaklaşıyoruz. Bu benim taktiklerimden bir tanesiydi. Artık Granny o kapıyı kırıp açacak. Ve oraya çekiç almamıza gerek kalmayacak. Şimdi yukarı koşa koşa gelecek. Güm buraya bir çarpacak. Girecek buraya. Kamyon gibi. Ha geliyor geliyor geliyor. Hadi kır o kapıyı, kır o kapıyı, kır o kapıyı. Ohoho kırdı. İşte bu kadar adamım. Hadi şimdi aşağı gidebilirsin. Seninle işin bitti. Git bak bakayım hani ben aşağıda mıyım hadi. Bak burada artistlik yapmak kolay. Dışarı çıkınca zor. Niye? Çünkü tehlikeli. Bak ona çarpma. Heh. Aman ha, çarparsan sonra devrilir. Buradan hiç gitmezsin. İşte gençler bazı taktikler böyle işe yarıyor işte. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Hayır ama ya. O tahtan da. Ya o tahta nereden çıktı ya? O tahta nereden çıktı? Ve yine reklam geldi. Harika, süper. Reklam olmazsa olmaz ya. Var mı? Oo, Seyitoğlu. Oo, çikolatalı. Çok severim. Son gün. Çok dikkatli oynamam lazım. Çok ama çok dikkatli oynamam lazım ki bu Granny'yi alt eder. Hadi kalk la, uyuma zamanı değil. Hadi kafana biliyorum o kadar çok sopa yedin. Ben, ben yesem ya şimdi meftahtım ya da felç kalmıştım. Ben sen olmadığım için şanslıyım.
Ya ama senin tuzağına da, bağırsağına da, böbreğine de gireceğim ha şimdi. Direkt geliyor. Ölmek istemiyorum. Zaten bu son şansımız. Arkandayım. Ebene sor, eben bilir. Buraya girersem bu kapı üstüme kapanacak. Hop. Evet, yanlışlıkla <laughs> kaydı durdurdum. Direkt buraya saklandım. Beni gördün geldin, he, ne oldu? Vuramam bir şey demem. Ne yapacaksın? İntihar ederim ha bak. Bak intihar ederim. Canıma da acımam ha. Hadi git. Yürü. Yürü. Hadi. Git lan. Ben de farkındayım beni gördüğünü. Ben de diyorum ki siktir git. Ben de farkındayım beni gördüğünü. Yani bir tek sen mi farkındasın? Burada ne var? Ha, hiçbir şey yok. Ben buraya boş. Hayır. Oy, ödüm bokuma karıştı burada. Hop ekmek. Ah, ağzıma girdi. Hadi aşağı git canım, hadi. Hadi canım. Bülent ablan kurban olsun sana. Hayır hayır, beni görme, beni görme. Aç lan kapıyı. Ola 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 hücum. <laughs> Kaçtım ki. Ya tamam ya, anladık, sen gelmeyeceksin, ben gideyim bari. Ayağım kırıldı. Hadi alt kata alt kata alt kata, durma durma durma. Alt kata yürü, alt kata. Hayır yapma. Yanarız, yapma, ölürüz.
Oo, ambiyansa bak lan, süper olmuş. Lan Granny'yi bayağı geliştirmişler lan. Yaşlı kadınlardan hep korktum bunun yüzünden. Ne? Ya sokacağım Playhouse'una da sana da amına koyayım ya. Piggy'nin ya o hangisiydi ya, unuttum ha. Aha bir dakika. Gençler bunu ekran görüntüsü alıp bana Türkçe olarak şeyden atana hiçbir şey vermeyeceğim. Sadece merak ettim. Bunu çeviri yapıp bunu bana çeviri yapabilecek var mı?
Do you want to play hide and seek?
Geliyor zalimin kızı. Geliyor geliyor geliyor. Kaçın gidelim Antep sularına. Antep'te su mu var? Var. E o zaman ne duruyorsun? Helva yapsana. Hayır, tampona çarptık. Allah Allah. Arabayı tamir etmem lazım diyor. Yok ya. Arabayı tamir etmeden çalışmıyor yani. Ulan öyle gülme. Vallahi seni iner döverim diyeceğim de. Bizim adam korkuyor senden. Korkmasa döver yani. Sana birazdan jacuzzi keyfi yaptıracağım. Bekle sen. Bunun sesini de duymamışsındır inşallah. Aha tamam. İhtiyacım olan şey. Bir yerin kapısının kilidinden kırıyor ama. Bekleyin onu bir öldürek hele. Bir beş dakika rahatlayak. Gelmesin. Yakalasana beni beceriksiz hizmetkar. Keloğlan da diyordu ya. Yakalasana beni beceriksiz hizmetkar. Kapıyı böyle kapatırım. Küzügü de üstüne böyle tak vururum. Ne yapın lan? He? Açın mı? Bıcı bıcı yapacağın. He? Kafitano bovitano. Kafaya bak. Biraz temizleyelim seni değil mi?
Yanalım mı bu gece? Yanalım mı bu gece? Hayır, kapıyı kırıyor. Orospu. Orospu kapıyı kırdı, kaçın. Kaçın. Geliyor. İmdat. Abla, yaptıklarım için pişmanım. Söz veriyorum.